Antalya Ticaret Borsası açıkladı, miktar azaldı, fiyatlar arttı. Antalya Ticaret Borsası, Mayıs ayında domates fiyat endeksindeki yıllık değişimin yüzde iki yüz seksen sekiz nokta sıfır üç olarak gerçekleştiğini bildirdi. Sebze fiyat endeksindeki yıllık değişim yüzde yüz altmış dokuz nokta altmış dört olarak gerçekleşti. Sebzenin domatesten daha düşük kalması, miktar endeksindeki yüzde on altıya yakın artış sayesinde oldu. Meyve fiyat endeksindeki yıllık değişim yüzde seksen sekiz nokta on dokuz oldu. Miktar azaldı, fiyat arttı. Miktardaki kısmi azalışa karşılık fiyat değişimi rekor olarak endekse yansıdı. Mayıs ayında miktar endeksleri, domateste seksen üç, sebzede doksan sekiz ve meyvede yüz yirmi beş olarak gerçekleşirken, fiyat endeksleri domateste iki yüz iki, sebzede yüz seksen ve meyvede üç yüz dokuz olarak gerçekleşti. Geçen yılın aynı ayına göre, yıllık, domates miktarı yüzde yirmi sekiz nokta altmış üç, sebze yüzde otuz altı nokta altmış ve meyve miktarı ise yüzde otuz üç nokta doksan altı azaldı. Domates miktar endeksi, geçen yılın Mayıs ayına göre yıllık yüzde yirmi sekiz nokta altmış üçlük düşüş gösterirken, fiyat endeksi ise geçen yılın Mayıs ayına göre yıllık yüzde yirmi dört nokta on dokuz arttı. Miktar endeksindeki bu düşüş, son altı yılın en yüksek miktar azalışını, fiyat endeksindeki artış ise son altı yılın üçüncü en yüksek fiyat artışını gösteriyor. Sebze miktar endeksinde, geçen yılın Mayıs ayına göre yıllık yüzde otuz altı nokta altmışlık düşüş olurken, fiyat endeksinde geçen yılın Mayıs ayına göre yıllık yüzde on üç nokta altmış dokuzluk artış yaşandı. Miktar endeksindeki bu düşüş, son altı yılın en yüksek miktar azalışını, fiyat endeksindeki artış ise son altı yılın üçüncü en yüksek fiyat artışını gösteriyor. Meyve miktar endeksi, geçen yılın Mayıs ayına göre yıllık yüzde otuz üç nokta doksan altı düşerken, fiyat endeksi ise geçen yılın Mayıs ayına göre yıllık yüzde yirmi iki nokta yirmi sekiz arttı. Miktar endeksindeki bu düşüş, son altı yılın en yüksek miktar azalışını, fiyat endeksindeki artış ise son altı yılın üçüncü en yüksek fiyat artışını gösteriyor.